بسم الله الرحمن الرحيم.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Allah'ın elçisidir. Onunla birlikte olanlar kafirlere karşı şiddetli, birbirlerine karşı ise merhametlidirler. Onunla birlikte olmak, aynı zamanı ve mekanı paylaşmak ne büyük bir şeref. Sahabe bu şerefi ve bahtiyarlığı elde etmiş bir nesil. Onlar peygamberin ikliminde yetişen, nebevi bahçede yoğrulup kıvama eren, risaletin nurlu potasında elmaslaşan, hayatın farklı alanlarında abideleşen bir nesil. Onlar sarsıntı içerisinde olanlara sabit dağlar, yolunu kaybedenlere yol olan nehirler, yönlerini yitirenlere yön gösteren yıldızlar, ideal kulluğun nasıl olduğunu hayatlarıyla gösteren muallimler. Onlar sahih İslam çizgisinin anahtar kuşağı, insanlığa gönderilen son vahyin ilk muhatapları, Kur'an'ın ve sünnetin sadık taşıyıcıları, Müslümanlığın ve müminliğin aynaları. Onlar peygamberin sesini sessizliğe mahkum etmeyenler. Allah'a giden yolda bana kim ensar yardımcı olacak diyen sese lebbeyk buyur deyip candan canandan vazgeçip icabet edenler. Sabrı kuşanıp, hicreti kaderleri bilip garipler kervanını dizenler. Onlar Risalet davasında önden giden atlılar. Sıddıklar, Faruklar, Havariler, aslanlar, ensarlar, muhacirler, şehitler, şahitler. Hayırlarda yarışıp her daim rehber ve öncü olanlar.
Onlar semanın arza birer armağanı, Kur'an'ın yürüyen ve konuşan ayetleri, peygamberin sesinin ve nefesinin köprüleri, imanın, ahlakın ve sevginin eşsiz kahramanları. Onlar Allah'ı kendilerinden razı edenler, kendileri de Allah'tan her durumda razı olanlar, rıza makamını kazanıp cennete dünyadan uzananlar, ötelerin kokusunu buralara taşıyan yiğitler. Onlar meleklerle kol kola, omuz omuza yürüyenler, Sa'd olup saf saf cenazelerine getirenler, Hanzala olup gassallarını onlardan seçenler, Dıhye olup melekleşerek gezenler. Onlar insanlık tarihinin en hayırlı cemaati, hakiki imanı elde edip kainata meydan okuyanları, cahiliyeye dair hayatlarında ne varsa hepsini sıyırıp atanları, takva elbisesini çıkartmamak üzere kuşananları. Onlar hesabi değil, hasbi davrananlar. Ecirlerini ve karşılıklarını Allah'tan bekleyenler. Anam, babam, nefsim sana feda olsun dediklerinde bu sözü havada bırakmayıp gereği neyse onu yapanlar. Onlar tüm müminlerin asli kökleri, istikballerini inşa edecek ilham kaynakları, hedeflerini belirleyecek gaye ve hayalleri, dertlerinin dermanları, gönüllerinin ve dillerinin ise fermanları. Onlar en güzel örnek olan peygamberin sadık dostları. Sevdikleri için sevilen, sevildikleri için özlenen yıldızları. Nasıl sevmem senin sevdiklerini ya Resulallah? Bilalleri, Hamzaları, Ammarları, Selmanları, Mus'abları. Onlar Risaletin mesajlarını dünyanın dört bir tarafına ulaştıranlar. Atlarının üzerinden inmeyip bir ömür davam, davam diye inleyenler. İslam'ın aziz sancağının boynu bükük kalmaması adına feda edenler, kurban olanlar, serden ve yardan geçenler.
Onlar yaşamak için değil, yaşatmak için yaşayanlar. Kurtulma derdi oldukları için, kurtarmak için çırpınanlar. Başkalarının selameti uğruna yanmayı göze alanlar. Başkasının günahına ağlayanlar. Onlar Allah Resulü'nün güzide arkadaşları, zor davanın yılmaz ve yorulmaz yoldaşları, Ebu Cehil'in ve Ebu Leheb'in korkulu rüyaları, mazlum ve mustazafların emin sığınakları. Onlar Anadolu'nun gerçek sahipleri, iman tohumlarının çiftçileri, İstanbul'un, Kıbrıs'ın fatihleri, Çorum'un, Adıyaman'ın sakinleri. Onlar Diyarbakır'ı Diyarus Sahabe yapanlar, çadırlarını Urfa'nın eteklerine yayanlar, Erzurum'un kışına aldırmadan atlarını sürenler, Yesribleşen coğrafyaları Medine yapmak için çırpınanlar. Onlar az konuşup çok iş yapanlar, nutuk atmayı değil, terlemeyi sevenler, ektikleri tohumları zayi edenlerden Allah huzurunda şikayetçi olanlar. Allah'ım, bizleri kutlu nesil olan sahabenin şikayetçi olduklarından eyleme. Onların bu topraklara ektikleri iman tohumlarını zayi edenlerden etme. Toprağın hakkını, tohumun hakkını, sahabenin hakkını, peygamberin hakkını, senin hakkını ödemeye gayret edenlerden eyle. Amin, amin, amin.